Herkese merhaba, ben Doktor Mustafa Kalkan. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Hatırlarsanız geçtiğimiz videoda N A D dosyasını açmıştık. Eğer o videoyu izlemediyseniz öncelikle onu izlemenizi tavsiye ederim. Bugün de sizlere bu N R, N M N, N A D nedir? Özellikle N A D H molekülü nedir? Bunu sizlerle birlikte masaya yatırmak istiyorum. Şimdi önceki videoda hatırlarsanız N A D'yi neye benzetmiştik? Boş bir kredi kartına benzetmiştik. Ve biz besinleri ne yapıyorduk? Oksijenli solunumla birlikte yaktığımızda içerisindeki hidrojenler açığa çıkıyordu. Bu besinlerden çıkan hidrojenlere bakın şöyle topluyorduk ve bu boş kredi kartına depoluyorduk. Yani bu neye dönüşmüş oluyordu? N A D H'a dönüşmüş oluyordu. Yani puan yüklenmiş bir kredi kartı gibi oluyordu. Sonrasında ise bu puan yüklenmiş kredi kartını ben gidip ne yapıyordum? Enerji ürettiğim bir merkez vardı mitokondrilerimizde. Orada bu hidrojenleri verip karşılığında A T P alıyordum. Yani A T P nedir? Bizim hareket etmemizi sağlayan, düşünmemizi sağlayan, yaşamımızın devam etmesini sağlayan enerji molekülü. Yani ben bu puanları bozdurup karşılığında enerji elde ediyordum. Puanları bozdurduktan sonra geriye ne kalıyordu? Zaten yine çıplak kredi kartı kalıyordu. Yani N A D kalıyordu. Bu da gidip yeniden yeni hidrojenleri, yani yeni puanları toplayarak gelip yeniden enerji üretiminde görev alıyordu. Veya N A D olarak, işte bizim temel amacımız zaten ne? N A D'yi vücutta artırabilmek. N A D olarak gidip vücutta görevli olduğu diğer görevleri yerine getiriyordu. Enerji üretiminden hasarlı hücreleri ve D N A'yı onarmaya kadar, sirkadiyen ritmin düzenlenmesinden çok güçlü bir antioksidan olmasına kadar, bağışıklık sistemini desteklemesinden nitrik oksit sentez ettirmeye kadar, dopamin üretimini destekliyor. Hatta birazdan Parkinson'da bunun keşfedilme hikayesinden bahsedeceğim. Ve anti-aging amaçlı, işte yaşlanma karşıtı olarak da N A D bize fayda sağlamakta. Geçtiğimiz videoda da ne demiştik? Özellikle enerji ihtiyacı olan dokularda N A D miktarı daha fazladır. Kalp, beyin, bunlar sürekli çalışıyor ve sürekli enerji ihtiyacı var. Kaslar sürekli kullandığımız için enerji ihtiyacı var ve haliyle vücutta N A D eksilmeye başladığında da ilk olarak bu dokular etkilenmekte. Belki işte kaslarınızda sürekli fibromiyalji olarak düşündüğümüz ağrıların sebebi bu mitokondriyal disfonksiyon, enerji yoksunluğu olabilir. Kalple ilgili bazı problemler, beyinle ilgili bazı problemler de N A D eksikliğine bağlı olabilmekte. Yaşlandıkça vücutta N A D miktarı azalmakta. Özellikle kırklı yaşlardan itibaren bu azalma daha da hızlanmakta ve bu N A D miktarı azaldıkça da vücutta D N A tamiri de azalıyor. Belki hatalı üretilen bir D N A sürekli çoğala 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 yıllar sonra karşımıza tümör dokusu olarak da çıkabiliyor. Veya işte biraz önce de söylediğim gibi vücudun enerji mekanizmaları bozulduğu için de karşımıza mitokondriyal disfonksiyon olarak çıkabilmekte ve telomer aktivitesi de biliyorsunuz yaşamla direkt olarak telomer boyu ilişkili. Biz yaş aldıkça bu telomer boyu kısalıyor. Bu telomerin kısalmasını da N A D molekülü yavaşlatmakta. Telomeraz aktivitesi N A D bağımlıdır.
İşte N A D bakın sadece enerjiyle ilgili değil, vücutta birçok sistem üzerinde görevleri var. Beyin, sinir sistemi, karaciğer, damar sistemi, kalp sağlığı, lenfoid doku, üreme organları, böbrek, pankreas, kaslar ve yağ doku üzerinde önemli görevleri var. Biz N A D'yi vücutta egzersiz yaparak da aslında doğal olarak artırabiliyoruz veya bazı diyet modaliteleriyle vücudu açlığa maruz bırakarak da N A D'yi artırabiliyoruz. Bir de tabii N A D'yi artırmak için kullanılan bazı takviyeler, moleküller de son yıllarda yavaş yavaş popüler hale gelmeye başladı. Şimdi N A D vücutta aslında B üç vitamini, niasinin ileri işlemlere tabi tutulmasıyla elde edilen bazı moleküller var. Bunların birbirlerine dönüşmesiyle vücutta N A D sentezlenmekte. İşte piyasada takviye olarak da gördüğünüz N R yani nikotinamin ribozit dediğimiz molekül veya N M N nikotinamin mononükleotit dediğimiz molekül vücutta birbirine dönüşerek N A D'yi oluşturmakta. Yani bunlar N A D öncülü olan moleküller. İşte vücutta önce N R yani nikotinamin ribozit oluşmakta. Sonra bu dönüşerek nikotinamin mononükleotide dönüşüyor. Yani N M N molekülüne dönüşüyor. Bunlar da vücutta sonrasında N A D'ye yani boş kredi kartına dönüşmekte. Bunları kullanmak öncü molekülleri kullanmak anlamına geliyor ve vücutta bir dizi dönüşüm reaksiyonlarına maruz kalması gerekiyor. Bir de hangi molekül var? N A D H dediğimiz molekül var. N A D H yani benim verdiğim örnekle dolu puan yüklenmiş kredi kartını da ben vücuda verebilirim. N A D H olarak da vücuda verdiğimde bu N A D H ile N A D bakın vücutta sürekli dönüşüm halinde. Ne yapıyordu? N A D H hidrojenlerini elektrik üretiminde kullanıyordu. Geriye ne kalıyordu? Boş N A D kalıyordu. Yani çıplak kredi kartı kalıyordu. Sonra bu yeniden hidrojen alıp tekrar N A D H'a dönüşebiliyor. Yani bunlar sürekli vücutta dönüşüm halinde. Siz N A D H molekülü aldığınızda hızlı bir şekilde hem enerji ürettirmiş oluyorsunuz. Yani hidrojenlerini A T P'ye dönüştürmüş oluyorsunuz. Sonrasında da zaten geriye ne kalmış oluyor? N A D kalmış oluyor. Siz vücuda N A D desteği vermiş oluyorsunuz dolaylı olarak. İşte bunların hepsi vücutta N A D'yi artırmak için bazı yöntemler. Peki hangisini kullanalım? N R mi, N M N mi, N A D H mı kullanalım? Tabii bununla ilgili sosyal medyada, YouTube'da doktorlar, eczacılar arasında bir sürü farklı söylemle belki karşılaşabiliyorsunuz. Bazıları da manipüle edilmiş söylemler. Özellikle mesela N R kullanmanızı isteyenler N R dışındakilerin hepsi çöptür diyebiliyor. Yani bir sağlıkçı bunu söyleyemez. N R dışındakilerin hepsi çöptür diyemezsin. Bakın ben size ne diyorum? Evet, N R de kullansan, N M N de kullansan bunlar vücutta zaten dönüşüp N A D üretiminde görevli moleküller. Bunlar da etkili ama daha yavaş etkili olabilir, daha hızlı etkili olabilir. Örneğin sen N A D H'ı verebilirsen stabil bir şekilde ne olur? Direkt puan yüklenmiş kredi kartını verdiğin için hızlı bir şekilde hem enerji sentezlettirebilirsin hem de vücudun N A D miktarını artırabilirsin. Bunların hepsi N A D artırmaya yönelik yöntemler. Ancak biliyorsunuz damardan N A D uygulamaları da var. Bu tabii ki de yüzde yüz etkinlikte direkt olarak ben damara N A D'yi vermiş oluyorum.
Ama bunu bir kere yaptırırsın, iki kere yaptırırsın. Yani her gün gidip damardan N A D alamazsın. Mesela damardan N A D'yi mesela damardan N A D yapan veya onu fonlayan bazı kişiler illa damardan N A D yaptıracaksın, bunun dışındakiler çöptür diyebiliyor. Dolayısıyla bu gibi radikal söylemlerden uzak durmak lazım. Bunları da sorgulamak lazım. Ben size burada mekanizmalarıyla işte hangisi neye dönüşüyor, nasıl etki ediyor bunu anlatıyorum. Tabii dünyada N R ve N M N'nin daha öne çıkmasının bir sebebi var. Bunlar stabil moleküller. Yani bozulma riski yok, stabilite riski yok, daha kararlı ve güvenli moleküller. N A D H olarak siz bir molekülü tutabilmeniz çok zor. Stabilite problemi var ve rafta dururken bile içerisindeki miktar azalabiliyor. Haliyle bu da efektif olmuyor. Stabil bir N A D H bulup kullandığınızda da gerçekten diğer moleküllere göre fark yaratacak şekilde N A D miktarını vücutta artırmakta. İşte bakın mesela Avrupa'da bir yirmi miligram N A D H içeren bir takviyeyi analiz etmişler. Sadece iki hafta sonra içerisinde on miligrama düştüğünü görmüş. altı ay sonra da içerisinde hiç N A D H kalmadığını görmüşler. Yani işte N A D H'ın stabilizasyon problemi var. Ancak N A D H olarak bunu stabil olarak tutmayı beceren bir bilim insanı var. Bugün size biraz bundan bahsetmek istiyorum. Bu kişi kim? George Birkmayer. Bu bir biyokimyacı. bin dokuz yüz kırk ile iki bin yirmi iki yılları arasında yaşamış. Hayatını N A D H'a vakfetmiş diyebiliriz. Bununla ilgili önemli çalışmalar yayınlamış ve klinik çalışma veri tabanlarına da siz N A D yazdığınızda önemli bir miktarda Birkmayer'in kendi klinik çalışmaları çıkmakta. Bu direkt olarak N A D H'ın da kitabını yazmış bir bilim insanı. Ancak Birkmayer'den önce babasını aslında size anlatmak istiyorum. Bu adam da Walter Birkmayer. Bu dünyaca ünlü bir nörolog. Hatta Parkinson hastaları bilirler. L-dopa dediğimiz bir molekül var Parkinson tedavisinde kullanılan. L-dopa'yı keşfeden bilim insanı bu Walter Birkmayer. Bu nedenle de Parkinson konusunda dünyada bir numara. O dönem dünyanın her tarafından buna Parkinson hastaları tedavi olmaya gidiyorlar ve bu aynı zamanda I V yani damardan da N A D tedavisi uyguluyor. N A D ne demiştik? Dopamin üretiminde direkt olarak görevli bir molekül. Dolayısıyla Parkinson hastalığında oldukça güzel sonuçlar almaya katkı sağlıyor. Tabii bu adama gidenler iyileşiyor. Dramatik bir şekilde fayda görüyorlar. Dünyada namı da yayılıyor. Ancak işte Avusturya, Viyana'ya buna muayene olmaya gittikten sonra hastalar ülkelerine döndüklerinde ne ülkelerinde I V N A D var ne de N A D'yi artırabilecek o zamanlar ne takviye var ne ilaç var. Dolayısıyla bu tedaviler eksik kalıyor. Hastalar da ülkelerine döndükten sonra tekrar eski hallerine dönüyorlar. Bunun üzerine Walter Birkmayer oğluna diyor ki keşke diyor vücut N A D seviyelerini artırabileceğimiz oral takviye yapsan da biz bu insanlar taburcu olup ülkelerine dönerken bunlara versek ve ülkelerinde de bunların tedavileri eksik kalmasa diyor. Onun üzerine işte oğlu George Birkmayer beş yıl boyunca uğraşıyor. Bunu da kendi kitabında anlatıyor. İşte babam benden N A D üretmemi istedi.
Ancak bunun önemli bir stabilite sorunu vardı. Bunu sentezlemek çok zordu. Önce birçok deneme yaptım. N A D H olarak sentezledim ama hemen hızlıca bozulduğunu gördüm vesaire diye bunu da böyle kitabında anlatıyor. Ve bakın N A D H'ın stabil olduğu bir formülasyon bulmam neredeyse beş yıl sürdü diyor. Ancak sonrasında başardım ve bunu patentle koruma altına aldım diyor. Ve sonrasında bakın görüyorsunuz doksan dört yılında George Birkmayer, Viyana, Avusturya bunu patentle koruma altına alıyor. Sonrasında patent ofisi diyor ki sen bunun bir de etkinliğini bize kanıtla bakalım. Gerçekten vücutta etkili mi? doksan altı yılında da ilk defa klinik çalışma yayınlıyor. Alzheimer hastalarında bu oral N A D H takviyesi kullanımıyla elde edilen klinik faydayı ilk defa klinik çalışma yayınlıyor ve sonrasında da patent kalıcı hale geliyor. Biz bazı hayvan çalışmalarında da N R, N M N, N A D H'ın vücut N A D seviyelerini artırma gücünün karşılaştırılmasını da görebiliyoruz. Mesela bu çalışmada N M N, N R ve N A D H vermişler ve vücudun N A D seviyesini artırma gücüne bakmışlar. Bakın mor olan N A D, N A D, N M N ve N R'ye göre daha fazla vücudun N A D seviyesini artırmış. N R, N M N'ye göre daha iyi. N A D H da N R'ye göre daha iyi. Vücudun yüzde elli daha fazla N A D seviyelerini artırabilmiş ve bütün dokularda da karaciğer, böbrek, beyin, kas, yağ dokuda da anlamlı bir şekilde vücudun N A D miktarını artırdığı gösterilmiş. İşte vücutta N A D'yi artırma yöntemleri bunlar. Stabil ve etkin bir şekilde N A D H takviyesi eğer bulabiliyorsanız bununla vücutta N A D miktarını hızlı bir şekilde artırabiliyorsunuz. Bunun dışında diğer N A D öncülleri de bir takım sentez mekanizmalarından sonra vücutta N A D'ye dönüşebilmekte. Ayrıca N A D'yi işte egzersizle, beslenme tarzınızla da artırabilmek mümkün. Gelecek videoda da bu N A D miktarını artırdığımızda özellikle Birkmayer'in kendi yaptığı klinik çalışmalar ışığında N A D H takviyesi kullandığında neler görülmüş, ne gibi klinik çalışmalar yayınlamış, hangi alanlarda fayda görmüş bunu sizlere anlatacağım. Takviyelerle ilgili kafanıza takılan diğer konuları tarafımca kaleme alınan akılcı bilimsel takviye rehberi ve Beyinden Bağırsağa kitaplarından okuyabilir. Beni Instagram D R Mustafa Kalkan sayfasından takip edebilirsiniz. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.